Bilime dair her şey. Science.
Afrika'da temiz su bulamama problemini ortadan kaldırılacak bir keşfe imza atıldı. Afrika halkı her gün çöplüğe dönmüş nehirlerden su kullanmak zorunda. Bölge varoşlarında düzgün işleyen kuyu sistemi olmadığından ve arıtma sistemi bulunmadığından sular ikinci kez de kullanılamıyor. Güney Afrika'nın fakir muhitlerinde yaşam mücadelesi veren halk, temiz suya ulaşabilmek için her gün yollara çıkarak kaynaklardan su çekiyor. Onlar belki günü kurtarıyor ancak kolibasili tehlikesiyle sağlıklarından oluyorlar. Bilimsel ve Endüstriyel Araştırma Kurumuysa her şişeye uyabilecek minyatür bir arıtma sistemiyle aileleri hastalıktan koruyor.
Do you know that in South Africa that diarrhea is the third leading cause of death in young children under the age of 5, and in adults even, it's the eighth leading cause of death.
Güney Afrika'daki 5 yaş altı çocuk ölümlerinin üçüncü en büyük sebebinin ishal olduğunu biliyor muydunuz? Hatta yetişkinlerde bile bu su yoluyla buluşan mikroplar hastalıklarda %80 oranında etkin rol oynuyor ve temiz su her geçen gün daha da önemli bir hal alıyor.
And diarrhea is predominantly caused by waterborne diseases. At least 80% of that is caused by waterborne diseases. So I think clean water is obviously going to be very, very important.
Stellenbosch Üniversitesi araştırma ekibi bu konuda yeni ve kolay kullanımlı bir çözüm geliştirdi. Çay poşeti görünümündeki su filtresi şişelerin ağızlığına yerleştiriliyor.
There are 300 million people in Africa that don't have access to safe water.
Afrika'da 300 milyon kişi temiz suya ulaşamıyor. Biz bu filtrenin her kesime rahatlıkla gideceğini, yaşamlarında fark açacağını düşünüyoruz.
And we think that this filter will make a huge difference in the lives of those people.
Nanoteknolojinin kullanıldığı filtreler kirli suyu siz şişeden içerken bakterilerden arındırıyor. Proje ekibi bu filtrenin tüm bakterileri öldürebilen tek örnek olduğunu ısrarla belirtiyor.
Many of the people in Africa are HIV positive. They've got AIDS.
Afrika'da birçok insan HIV pozitife sahip ve normalde koleradan hayatlarını kaybediyorlar.
And they would die normally from cholera. If they get a cholera infection, they die because they don't have an immune system to fight the cholera.
Çünkü koleraya yakalandıklarında immün sistemleri çökmüş olduğu için hastalıkla savaşamıyorlar.
In all of those cases where people will now get water that do not contain cholera, that does not contain cholera, it would mean that they would have a prolonged life expectancy and their quality of life would be a lot better.
Tüm bu vakalarda artık insanlar temiz su içebilecek ve koleraya yakalanmayacaklar. Daha uzun bir yaşamları olacak, hayat kaliteleri artacak. Bu küçücük filtre elektrozincir yöntemiyle çalışıyor. Nanotellerden oluşan filtrenin her bir nanoteli 100 insan saçı genişliğinde ve tüm mikroskobik bakterileri ayrıştırıyor. Çay poşeti mantığında üretilen iç kısımsa tamamen karbonla dolu ve ölümcül bakterileri yok ediyor.
There are many, many children. 1 out of 5 children in Africa under the age of 5 die as a result of a waterborne infection.
Birçok çocuk, neredeyse 5 çocuktan biri suyla kapılan mikroplar nedeniyle ölüyor.
And we hope to save their lives through distributing these filters to clinics, through schools, and a variety of other mechanisms.
Şimdi bu filtreleri kliniklere, okullara, çeşitli kurumlara dağıtarak onların hayatını kurtarmayı ümit ediyoruz.
So the impact here will undoubtedly be extensive, and it will make a significant difference to the quality of Of people, of millions of people in Africa.
Bu yolla Afrika'da milyonların hayatını kurtarabilir, yaşamlarında büyük fark yaratabiliriz. Ancak Profesör Collette'in pazara ürünü sunabilmek için büyük üretimlerin gerçekleşmesi gerekiyor. 1 litre temiz suyun 2 senti bulduğu bölgede filtrenin üretilmesi büyük önem taşıyor. Çin ve Pakistan gibi ülkelere de ihraç edilebilecek yeni sistem suyun tadında hiçbir değişmeye de neden olmuyor.
Oh, it tastes fresh.
Tadı çok ferah, anlamak için denemelisiniz.
You must taste it to actually believe it.
Gerçekten kusursuz.
Eh? It is really, really excellent.